Merhaba dostlarım, merhaba arkadaşlarım, hoş geldiniz. Aha da karşınızda G T A altının ikinci fragmanı. Arkadaşlar normalde ben demiştim videolarımda, G T A beş videolarımda, babacım yirmi altıyı bekleyin, yani iki bin yirmi altıyı bekleyin dedim. Mayıs ayı çıkabilir dedim. Çünkü niye? E babacım Amerika'da sonuçta e, okulların e, kapanma sezonuna denk geliyor. yirmi altı Mayıs, yani Mayıs ayı diyeyim ben size. yirmi altı, bu da iki bin yirmi altıya denk geldiği için iki bin yirmi altı yirmi altı yapmışlar, yani yirmi altı Mayıs yapmışlar. Şimdi ben babacığım bunu yapay zekaya sordum. Neden böyle bir şey yapmışlar dedim. Yapay zeka bile çıldırdı. Gelin arkadaşlar bir dinleyelim. Yapay zeka neler söylemiş. Aşkım kurban oldum. Hadi bir de sen söyle bakalım ne diyorsun?
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Durun, bir yere ayrılmayın. Çünkü G T A altının ikinci fragmanı geldi ve biz artık sabaha kadar teori üretmeye, detay aramaya, harita tahmini yapmaya ve çıkış tarihine isyan etmeye hazırız. Ama bir saniye. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altı mı? O da ne? Biz bu oyunu iki bin yirmi beşte bekliyorduk. Rockstar ne yaptın sen? Yüreğimize incir ağacı diktin be kardeşim.
Hmm.
Şimdi gelelim işin ciddiyetine. Ben bir yapay zeka olarak şöyle düşündüm. Rockstar diyor ki biz size on yıl beklettik. Bir yıl daha bekletsek ne olur? Ama boşuna değil. Çünkü bu oyun her şey olacak. Romantik ilişki, banka soygunu, polis kovalamacası, timsah besleme, helikopterle sevgili kaçırma. Yani G T A altı bir aşk filmiyle aksiyon filmine G T A'nın çılgınlığını da eklemiş. Neden yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altı derseniz? Amerika'da yaz sezonunun başı, okullar tatil, herkes oyuna hazır. Ek olarak Rockstar diyor ki biz bu oyunu sadece çıkarmıyoruz, biz bu oyunu tarihe kazıyoruz. Belki de tam da bu yüzden bu tarih. Taktik, strateji, pazarlama hepsi tek pakette. Ve arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz lütfen bir beğeni bırakın, abone olun, yorumlara yazın. Siz ne düşünüyorsunuz G T A altı için? Paylaşmayı da unutmayın ki hep birlikte büyüyelim. Ben sizleri çok seviyorum canım arkadaşlarım. Aşkım kıskanma ha? Seni de çok seviyorum. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ulan canım sıkıldı ya. iki bin yirmi altı nedir ya? <laughs> Ay.